Merhaba herkese, Naya ben. Bu videoda size sujok sarımsak yönteminden bahsediyor olacağım. Ee, evet, bu yöntemi çokça defa anlattım ama halen gelen sorulara baktığımda e, uzun, biraz daha detaylı bir video çekmem gerektiğini düşündüm. Şimdi kısaca bir sujok terapiden bahsetmek istersem, sujok terapi Kore dilinde el ve ayak anlamına geliyor. Ve biz ellerdeki ve ayaklardaki vücudun yansıma noktalarını kullanarak burada tohumlarla, iğneli akupunkturla, renk terapiyle bir tedavi yöntemi uyguluyoruz. Peki sarımsakla bu tedavi yöntemini nasıl bütünleştiriyoruz? Tamamen sarımsağın enerji yönünü kullanarak ve aynı zamanda antibiyotik etkisini kullanarak bu yöntemi sujok terapiyle birleştirmiş oluyoruz. E, bu yöntemin çocuklarda, yetişkinlerde, yaşlılarda nasıl kullanıldığını, nasıl kullanılması gerektiğini biraz detaylandırıyor olacağım. Özellikle sarımsağı, özellikle öksürükte, geçmeyen öksürüklerde, bunu mesela yaşlı kişilerde görüyoruz. Veya üst solunumda bir tıkanıklık varsa, özellikle ciğerlerde nefes almada bir sorun varsa, sarımsağı parmağımıza bantladığımızda burada nefesin açıldığını ve nefes almanın rahatladığını hissediyoruz. Şimdi bir ekran paylaşımıyla ellerdeki ve ayaklardaki akciğer noktalarına, burun, nefes yoluna bir bakacağız. Ondan sonra sarımsağı nasıl parmakta sabitliyoruz, ee, çocuklarda nasıl kullanmalıyız, yetişkinlerde nasıl kullanmalıyız? Bunları biraz detaylandırıyor olacağız. Şimdi ekrana baktığımızda burada dedik ki sujok terapi el ve ayak anlamına geliyor. Ve sujok terapinin yöntemine ve akışına baktığımızda ellerdeki ve ayaklardaki tamamen benzerlik ilkesini baz alarak burada organların ve parmakların, bacakların yerleşimini görüyoruz. Özellikle baş parmakta başla ilgili noktaları, avuç içerisinde organla ilgili yansımaları, parmaklarda da kolları ve bacakları görüyoruz. Bu düzlemde baktığımızda baş parmaklarımız başı temsil ederken bu baş parmağın devamında akciğer ve kalbi görüyoruz. Yani hayat çizgisi dediğimiz çizginin üzerinde baş ve akciğerleri buluyoruz. Bu ne demek? Solunum hattına baktığımızda burunla beraber buradan nefes borusu ve akciğerlere inen alveollerin olduğu alanı burada gözlemlemiş oluyoruz. Peki bunu uygulamada nasıl kullanacağız? Pratikte nasıl kullanacağız? Şimdi bunu görelim.
El maketinde, Sujok terapideki el maketi kullandığımız el maketinde baktığımızda burası baş parmağı temsil ediyor ve baş parmağın devamında da akciğerleri buluyoruz dedik. Peki sarımsağı ne şekilde kullanacağız? Sarımsağı iki eşit parçaya bölerek solunum hattında sarımsağın bir parçasını kullanacağız. Aynı zamanda enfeksiyonun veya işte öksürüğün, üşütmeden kaynaklı problemin, hastalığı ciğerlere inmemesi için sarımsağın ikinci parçasını da burada kullanıyor olacağız. Şimdi çocuklarda ve cildi hassas olanlarda özellikle e, Sujok terapide hem eli hem ayağı kullanabiliyoruz. Yetişkinlerde elde baş parmak noktasını kullanabiliyoruz. Eğer cildi hassas olan bir kişi varsa veya çocuklarda uygulama yapacaksak, fakat çok küçük çocuklar değil, bebeklerden bahsetmiyorum. Çocuklarda uygulama yapacaksak, ellerine sarımsak kullanmak istemiyorsanız veya sarımsak çok acıysa bu e, deride yanmaya sebep olabiliyor. Yani su toplatabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. O zaman çocuklarda şu ayak baş parmağının, ayak baş parmağının olduğu hattı da tercih edebiliriz. Yani akşam yatarken özellikle şu baş parmağının olduğu alanda ve devamında sarımsağı iki parçaya bölerek bu şekilde burada kullanabiliriz. Peki özellikle küçük çocuklarda nasıl kullanacağız? Küçük çocuklarda sarımsak eğer çok acı bir sarımsaksa cildi yakabiliyor. Ee, el e, parmağımızdaki deri ayak baş parmağımızdaki deriden daha hassas. Bu yüzden çocuklarda özellikle ayak baş parmağını tercih edebilirsiniz. Sarımsağı aldığımızda şu şekilde sarımsağın şu sert kısmını cildi rahatsız etmemesi için kestim. Sivri ucu mutlaka yukarı bakacak şekilde, en önemli kısmı burası. Sivri ucu yukarı bakacak şekilde baş parmağın şu birinci boğumunda benzerlik ilkesini kullanarak buradaki e, eğimle baş parmağın eğimini eşleştirerek şu şekilde buraya bantlayabilirim. Bantlarken özellikle kağıt flaster dediğimiz kağıt bantları kullanabiliriz. Bunu tercih etmemizin sebebi tohum terapide bir enerji alışverişi yapıyoruz ve burada canlı bir bitkiyi kullanıyoruz. Bitkinin bu enerji alışverişini sağlayabilmesi için bizim oksijeni kesmememiz gerekiyor. O yüzden plastik bantları kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Sarımsağı buraya bantladıktan sonra şu şekilde burayı tamamen bantla komple sarıyoruz. Bu çocuklarda kullanımı. Peki yetişkinlerde kullanıma geldiğimizde Sarımsağı şu şekilde iki eşit parçaya bölüyorum. Tümsek kısmı ve diğer kısmı tam olarak sarımsağın bu yeşil bölümünden, yani filizlendiği bölümden ayrılacak şekilde ikiye bölüyorum. Yine tümsek kısmını parmağımla eşleşen kısmını parmağımla eşleşecek şekilde tümsek kısmını birinci boğuma bantlıyorum. Ve geri kalan sarımsağın geri kalan bölümünü de ne demiştik? Aşağıya doğru indiğimizde ciğerler var. Aşağıya inmemesi için, hastalığın ciğerlere inmemesi için kalan kısmı da ikinci boğuma fixliyorum. Sivri uçlarının mutlaka ve mutlaka yukarı bakması gerekiyor. Ve bantla parmağımı bandaja alıyorum. Bütün sarımsağı kaplayacak şekilde burayı bantla kapatıyorum. Dikkat etmemiz gereken bazı konular var. Şimdi hamilelerde evet ilaç kullanamıyoruz. Bu yöntem güvenli. Hamilelerde de bu yöntemi kullanabiliriz. Sadece e, yemek yerken sarımsağa alerjiniz olmasa bile ciltten sarımsağı, e, cilde sarımsağı bu şekilde bantladığımızda aynı aromaterapi mantığındaki gibi aromaterapiyi cildimize uyguladığımızda e, sindirim sistemine girmez. Kan yoluyla, yani deriden emilerek kan yoluyla direkt karışır. Bu sebeple sarımsağı parmağınıza fixlediğinizde bazı kişilerde çok çok nadir de olsa e, alerjik reaksiyon görülebiliyor. Bu alerjik reaksiyonlar birincisi ciltte görülebilir, göz altı ve dudak üstünde kızarıklık olabilir veya dilde hafif şişkinlik oluşabilir ki bu tehlikeli bir durum. Burada mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Ayrıca çok küçük çocuklarda sarımsak uygulaması yaptığınızda e, bu yüzden bebeklerde tavsiye etmiyorum. E, uyku süresi çok uzayabiliyor. Yani uyandırmakta zorluk çekebilirsiniz. Burada vücut dinlenmeye geçiyor olabilir. Fakat bu tarz riskleri e, elimine etmek için bebeklerde özellikle sarımsak yöntemini kullanmıyoruz. Cildi hassas olan kişilerde ve çocuklarda kabuklu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bunun haricinde alerjik reaksiyon verip vermeyeceğini kontrol etmek için ilk uygulamalarınızı her zaman ve her zaman gündüz yapmanız gerekiyor.
Diğer e, bir konuya geldiğimizde e, yaşlılarda yine öksürükle ilgili çok e, de, uzun süredir devam eden öksürükler, öksürüklerde sarımsak yöntemini kullanabiliriz. E, her gün günlük olarak sarımsağı değiştireceksiniz. Minimum dört beş saat, maksimum sekiz veya on iki saat süre aralığında kullanabilirsiniz. İkinci gün tekrar sarımsak uygulaması yapmak istiyorsanız yeni bir sarımsakla devam etmeniz gerekiyor. Ee, ve bu yöntemi e, herhangi bir yan etki olmadan güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Eğer öksürük devam ediyorsa, akut bir durumsa bir iki gün yeterli. Ama öksürük devam ediyorsa, e, kronik bir durum varsa e, dört beş gün arka arkaya kullanıp sonra birkaç gün ara verip bir dört beş gün daha devam edebilirsiniz. Ama özellikle grip başlangıcında, grip vücuda tamamen yerleşmeden, virüs ilerlemeden grip başlangıcında da yine bir iki gün düzenli bir şekilde gece yatarken örneğin ayak baş parmaklarınızda bu uygulamayı yaparak bir iki gün içerisinde çok hızlı bir şekilde toparlayabilirsiniz. Umarım bütün sorular netleşmiştir. Herkese şifa olsun diyorum. Sujok terapi ile ilgili detaylı, çok daha detaylı bilgi öğrenmek için atölyelerimizi ve aynı zamanda Uluslararası Sujok Birliği altında yaptığımız sertifikalı eğitimleri takip edebilirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.